Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Öncelikle şu an kanalıma abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Şu an sizlerle kareköklü sayı kavramına bir giriş yapacağız. Karekök almak arkadaşlar, eğer üslü sayıyı biliyorsanız gayet kolaydır. Şöyle düşüneceğim. Bu sayı, karekök içindeki sayı hangi sayının karesidir diye düşüneceğim ve ona göre dışarı çıkacak. Yani mesela şöyle. Kök 25 yazacak karekökün içinde ve diyeceğim ki 25 hangi sayının karesi? Düşüneceğim 5'in karesi. O zaman demek ki 25 dışarıya 5 olarak çıkacak diyeceğim. Aslında burada mantığımız şu. Şimdi normalde karekök işareti vardır. Şurada gizli bir 2 yazılıdır. Şimdi sen lisede göreceksin burada 3 yazacak, 4 yazacak ama biz şu an 8. sınıfta sadece bu 2 ile ilgileniyoruz. O yüzden adam bu 2'yi yazmıyor oraya. Yazmıyor ki zaten hep aynı şey olduğu için gizli bir 2 var. Ve sen buraya 25'ini yazdın. Karekök almanın mantığı şudur. Şimdi 25 dediğin şey 5'in karesi olduğunu sen biliyorsun. Yazdık buraya 5'in karesi. Sonra bu içerideki kök içindeki sayıyı yazarsın. Kök içindeki sayının üssünü yazarsın. Ve şu dışarıdaki 2'yi üssü yazar bölersin. 2 bölü 2'den 1 olur. 5 üzeri 1'den de 5 olur. Mantık hep budur arkadaşlar. O yüzden aslında şu an hepsi 2 olduğu için size bunu öğretmiyorlar okulda. Ama sen bunu bilirsen belki ileride işine yarar. Hani şunlar da çok yarıyor mesela. Şurada 2 üzeri 8 oluyor. Bu dışarı nasıl çıkar diye düşünüyor. Şurada bir 2 var biliyorsun. 2 üzeri 8 bölü 2'den 2 üzeri 4 diye çıkar diyebiliyorsun gibi. Buraya geldiğimiz zaman bu konuları zaten konuşuruz. O zaman kısaca diyormuşum ki karekökün içindeki sayı hangi tam sayının karesi? Ve o şekilde karekökün dışına çıkarıyorum. Yani karekök alma işlemini gerçekleştiriyorum. Bazı kurallarım var. Karekökün içine asla negatif bir sayı yazamıyorum. Böyle bir yazım şekli yok arkadaşlar. Çünkü hiçbir sayının karesi negatif olamaz, değil mi? Eksi sayıların karesi bile pozitif çıktığına göre içerisi hiçbir zaman negatif olamaz. Şimdi adam bana şunu diyor. Eğer x kare 16 ise x'in alabileceği değerler nedir? Hemen böyle bir soru soruyor ya da x'in alabileceği değerlerin çarpımı nedir, toplamı nedir gibi. Arkadaşlar şöyle düşüneceğim. Burada sanki 4'ün karesi 16'dır. Bunu çok rahatlıkla hepiniz görebiliyorsunuz. Ama eksi 4'ün karesi de aslında 16'dır. Yani x'in alabileceği iki farklı değer vardır. Hem 4 hem de eksi 4.
Peki tam kare sayı ne demek? Tam kare sayı bir doğal sayının karesi olan pozitif sayılar denir. Mesela 1. 1'in karesidir. 4, 2'nin karesi, 9, 3'ün karesi, 4, 16'nın karesi. Ne sorar bana? İşte bilmem kaçla bilmem kaç arasındaki tam kare sayılar kaç tanedir gibisinden. Ne diyor bize? 1'den 25'e kadar olan tam sayıların karelerini bilmemiz bize evet hız kazandıracaktır. Kareköklü sayıları sıralarken diyor eğer katsayı yoksa kökün içi büyük olan kareköklü sayı daha büyüktür. Katsayı dediği arkadaşlar onlara geçeceğim daha. Şu an başlamıyorum. Sıralamaya da erken girmiş zaten. Hemen değer bulalım. Kareköklü sayıların değerini bulalım. Kök 1 düşünüyorum. 1 neyin karesi olabilir? Tabii ki 1'in. Kök 49. 49 neyin karesidir? 7'nin. 121 neyin karesidir? 11'in. 36 6'nın karesi. 100 10'un karesi. 324 18'in karesi. 0 0'ın karesi. 289 17'nin karesi. 420'nin karesi. 4 2'nin karesi. 64 8'in, 169 13'ün, 81 9'un, 225 15'in, 144 12'nin, 256 16'nın, 361 19'un, 930'un karesidir arkadaşlar. Kök alma işlemi, karekök alma işlemi sadece bu kadar. Şimdi diyor ki alanları verilen karesel bölgelerin bir kenarının uzunluğunu örnekteki gibi bulalım. Şimdi karenin alanı neydi arkadaşlar? Karenin iki tane kenarı olsun. X çarpı x. Alan bu değil mi? İki kenarının çarpımı çünkü. Yani x kare. Şimdi ben x'i bulmak istiyorsam aslında alanın kökünü alırım değil mi? Kare kökünü. Neden? Çünkü şurada gizli bir 2 vardı. X üzeri 2 bölü 2'den x üzeri 1 oluyordu. X karenin kare kökünü alırsam yani x'i bulmuş oluyordum. O zaman bana bir karenin alanı veriliyorsa kenarını bulmak için yapmam gereken şey alanın karekökünü almak. Türetir bunu, çevresini sorar bana o karenin tekrar. O yüzden şimdi hemen bakalım. Demek ki bir kenarı bulmak için kök 81 yapacağım. O da 9'muş. 361. Bir kenarı bulmak için kök 361 yaptım. O da kaçtır? 19'dur. Şöyle açalım. Kök 289 bir kenarını bulmak için alan 289 olan bir karenin bir kenarı o zaman kök 289'muş. O da kaç yapar? 17. Kök 196 yapıyorum. Bir kenarı bulmak için alanın karesini alıyorum. O da 14. Şimdi mesela bana çevresini sorsa bir kenarını biliyorum. Karenin çevresi neydi?
2 ile çarpmam, 4 ile çarpmam lazım bir kenarını. Çarptım, hop 56'dır diyebilirim. <clears throat> Aşağıda alanları verilen karesel bölgelerin çevre uzunluklarımız. Bak bana az önce kenar soruyordu. Şimdi çevre soruyor. Çevreyi bulmak için önce benim neye ihtiyacım var? Karenin kenar uzunluğuna. Yani alanın kökünü alırım. 16 bulurum. Bu bir kenarı olur. Şurası yani. Ya da burası ya da burası ya da burası. Çevreyi bulmak için bir kenarını 4 ile çarparım. O da 64'müş. Alanı 64 olan karenin bir kenarı kök 64'tür. Yani hangi sayının karesi 64'tür? 8'in. Bu bir kenarım. Çevreyi bulmak için 4 ile çarparım. 32. Alanı 100 cm kare ise bir kenarını bulmak için alanın karekökünü alırım. 10 çıkar ve ben tekrar çevreyi bulmak için 10 ile 4'ü çarparım. 40'mış çevresi derim. Alanı 144 ise bir kenarını bulmak için alanın karekökünü alırım. 12 çıkar ve çevreyi bulmak için 12 ile 4'ü çarparım. 48'miş derim. Şekillerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Alanları verildiyse kök için alırım bunları ve kenar uzunluklarını bulurum. Şimdi kök 169 13'tür. Yani şuralar 13. Kök 121. Değil mi? Şurası kök 121. Evet. Kök 121. O zaman 11 çıkar kök 121. Şuralar 11. Kök 16 4 diye çıkar dışarı. Şuralar 4. Şimdi çevreyi sorduğu için bana çevre dediği yer neresi? Hemen bak şöyle ben çizeyim. Şurası, şurası, şurası şeklin çevresini soruyor bana. Şöyle, şurası ve hop dümdüz burası. Şimdi bu uzunlukları hepsini toplayacağım. Tabii bak şuraları bilmiyorum değil mi? Şu uzunluk ne? Şunun tamamı 11'di şu 3 kareden dolayı. Şurası da kareden dolayı 4. O zaman şuraya 7 kalıyor bak. Şuranın tamamı 13 ve şurası da 11. O zaman şuraya ne kalıyor? 2. Şimdi hepsini toplayalım bak. 1, 2, 3 tane 13 var. 39. 1, 2 tane 11 var. 22. 1, 2, 3 tane 4 var. 12. Artı 2 var. Artı 7 var. Yani 9 var. Şimdi bunları hepsini bir toplayalım. 39, 22 daha 61 yapar. <clears throat> 61, 12 daha 73, 73, 9 daha 82'dir derim. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor ve yaparken sayıları önce kök dışına çıkaracağım. Kök 25, 5'tir. Hangi sayının karesi 25'tir diye düşündüm. Kök 0, 0, eksi kök 1, 1'dir. 5, 0 daha 5, 1 çıkar 4.
Kök 36 6'dır. Eksi, şu eksi dışarıda bak koyabildim. Kök 49 7 eksi kök %10. 6 artı eksi eksi artı oldu, tam sayıları hatırla hemen. Eksi 100. 6 7 daha 13, 10 çıkardım 3. Kök 361 kaçtır? 19. Artı kök 256 16. Çünkü 256 16'nın karesi. Şu eksi eksiyi ben direkt artı yapayım. Kök 81 9 diye çıkar. Şu işlemi yapacağız. 19 16 daha 35, 9 daha 44. Kök 1 1 diye çıkar. Kök 16 4 diye çıkar. Eksi kök %10 diye. Önce çarpma yapılır. İşlem önceliği 4 eksi 10'dan eksi 6 diye çıkar. Kök 225 nedir arkadaşlar? 15'in karesidir 225. Bölü 25 5'in karesidir. O zaman 15 bölü 5'ten 3 diye çıkar. Kök 16 4 diye çıkar. Eksi kök 64 8 diye, kök 4 2 diye. Arada çarpı var. O zaman önce çarpmayı yaparım. 4 eksi 8 kere 2 16. 4 eksi 16'dan da cevabım eksi 12 çıkar. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Sıralamada arkadaşlar kök içine almam lazım her sayıyı ve ondan sonra sıralamaya başlamam lazım. Şu an zaten C negatif olduğu için en küçük değil mi? Ya da şu an değerlerini alalım mesela. Değer bulalım. Kökteymiş gibi düşünmeyelim. Bu 3 diye çıkar, bu 4 diye çıkar, şu da 5 diye çıkar ama başında bir de eksi var. Eksi 5 diye. En büyük B oldu. Sonra A, sonra C. 121 11 diye çıkar ama başında eksi var. Eksi 11. 144 12 diye çıkar. 49 7 diye çıkar ama başında eksi var. Şimdi en büyük B oldu. Sonra sıfıra yakın olan eksi 7 daha büyük yani C, en küçük de A'ymış. <clears throat> Kök 196 14'ün karesidir, başında eksi var. Bu zaten eksi 15'miş. Bu da 11 diye çıkar, başında eksi var. En büyük olan sıfıra en yakın olandır yani C. Sonra A, sonra B. Negatif sayılar da öyle. <clears throat> Bu 0 diye çıkar. Bu 17 ama başında eksi var. 324 18 diye çıkar. En büyük C oldu. Sonra A oldu. En küçüğüm de B oldu. <clears throat> 108 ile 210 arasındaki karesel sayıların toplamı kaçtır? Karesel sayı dediği arkadaşlar tam kare sayılar, yani bir sayının karesi olan sayılar. Şimdi 108. Şimdi 100 vardı, onun karesi. 121 ama 108 şu arada olduğu için bunu saymayacağım. 100'den başladım sadece. 11'in karesi, 12'nin karesi, 13'ün karesi, 14'ün karesi, 15'in karesi. Bak 210'u geçtim. Demek ki bunu da saymıyorum. Şunların toplamını soruyor bana. Hemen toplayalım. 196, 169, 144 ve 121'i topluyorum.
6, 9 daha 15, elde 4, 19, 20, elde var 2. 15, 19, 2 daha 21, 2 de eldeydi 3, yine elde var 2, 4, 630'muş arkadaşlar. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Böyle işlemleri yaparken arkadaşlar hep içeriden dışarı doğru gideceğim. Önce kök 4'ün değerini buluyorum 2. Şimdi bak şurası ne oldu? 7 artı 2'den 9 yani kök 9. O da 3 diye çıkar. Bak şurayı komple 3 diye buldum. 13 artı 3 16. Yani artık en son şu aşamaya geldim. Kök 16 da 4'tür. Çünkü hangi sayının karesi 16 diye düşündüğümde 4'ün olduğunu anlıyorum. İçten dışa gittim. Şu 1 diye çıkar. 4 kere 1 4. Şurası 4 ise kök 4 2 diye çıkar. 8 kere 2 16. O zaman şurası kök 16'dır yani 4 diye çıkar. En son elimde ne kaldı bak? 16 çarpı 4. O da kök 64'tür. Kök 64 de yani 64 hangi sayının karesi? 8'e. X kare 36 olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? X arkadaşlar ya 6'dır ya eksi 6'dır değil mi? Eksi 6'nın karesi de 36 çünkü x'in karesi de. Ve alabileceği değerlerin çarpımı soruyor. Eksi 6 çarpı 6'yı soruyor bana. O da eksi artıdan eksidir, çarpımı 6 kere 6'dan 36'dır. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kareköklü sayılara küçük bir giriş yapmak istedim. Diğer videoda hangi tam sayı aralıklarında olduğunu kareköklü sayıların bulmayı öğreneceğiz. Lütfen videomu beğenmeyi ve yine hatırlatıyorum kanalıma abone olmayı unutmayın.